Ya bu adamdan ne istiyorsunuz? Ya şimdi Oliveira o kadar çok değersizleştirildi ki Galatasaray'da. Sanki işte o formayı giymeyi hak etmeyen birisiymiş gibi gösteriliyor. Önce içten içe fısıldamalar oldu. Daha sonra yüksek sesle konuşuldu. En sonunda da patlak verdi. Oliveira'nın Galatasaray'daki durumu, Galatasaray'daki performansı. Geçen sezonu çok iyi başladı Oliveira. Bunu unutmamamız lazım. Beşiktaş maçından sonra düşüşe geçen bir performans grafiği var. Yani çok büyük bir hata yaptı. Ondan sonra da bir daha toparlayamadı. Ama bu seneye de Oliveira kötü başlamadı bence. Yani daha da ileri çıkacak çünkü Galatasaray takımı iyi değil şu anda. Oliveira da bu yüzden böyle görünüyor olabilir. Ama Galatasaray formasını hak eden bir oyuncu Sergio Oliveira. <clears throat> Şimdi Oliveira geçen sene Beşiktaş maçında yaptığı hata dışında hangi maçta kötü oynadı? Fener maçında gol attı. Trabzon maçında iyiydi. Başakşehir maçında keza öyle. Bu Oliveira'dan beklediğiniz şeyler, bir orta sahadan beklediğiniz şeyler nelerdir? Hırslı mı? Hırslı bir oyuncu isterseniz hırslı bir oyuncu. Agresif mi? Agresif. Büyük maçları sever. Oyunun yönünü değiştirir teknik anlamda girersek. Gerekli yerde ipleri eline alabilir ve baskı altında başarılı olabilir Oliveira. Bunu gördük çünkü büyük maçların çoğunda iyi oynadı geçen sene. Şimdi geçen sene 4 gol ve 4 asistlik bir performansı var Sergio Oliveira'nın. Ne yapmış? Maç başına isabetli olarak 0.8 şut çekmiş, 2.7 kere denemiş. Yani bu şu oluyor ki maç başına 3 şut çekmiş. Bu 3 şutun bir tanesi isabetli olmuş her maç demek oluyor. Galatasaray'ın en şutör ismi olarak görünen bir isim Sergio Oliveira. Kilit pas 1.6, pas isabet yüzdesi %82, pas arası 0.7, top çalma 1.8, ikili mücadele %49. Oliveira'nın eksi yönlerini zaten hepimiz biliyoruz. Zaten bunun için box to box dinamik bir oyuncu istendi ve oraya Ndombele geldi. Ama Galatasaray'ın Süper Lig'de de Şampiyonlar Ligi'nde de Oliveira'yı kullanacağı çok aşikar, çok malum. Çünkü Ndombele şu an hazır değil zaten ve Oliveira da bence o formanın hakkını gayet verecek. Galatasaray formasını taşıyabilecek bir oyuncu Oliveira. Ben Oliveira'nın performansının kötü olmasını beklemiyorum. Ne önümüzdeki Samsun maçında, ne Kopenhag maçında, ne United deplasmanında. Ben Oliveira'nın kötü futbol oynayacağını zannetmiyorum. Bu Oliveira kumaşı iyi, kalitesi iyi olan bir oyuncu. Her zaman o formanın hakkını vermeye çalışan bir oyuncu. Çıkıp çok güzel bir şekilde Galatasaray formasını Galatasaray'ı Avrupa'da temsil edecektir Sergio Oliveira. Yani ben Galatasaray taraftarının bu güvensizliğini anlamış değilim. Geçen senenin senin bu adam götürdü. Bir sene boyunca bu adamı izledik. Bu adamın neler yaptığını gördük. İşte 6-7 maç kötü oynadı diye bu oyuncu bir anda silmemeliyiz. Tabii ki oraya takviye lazımdı. Daha iyisi lazımdı. Daha iyisi geldi. Galatasaray için Oliveira şu anda büyük bir lüks. Yani şimdi siz Oliveira'yı ilk 11'e koyduğunuzda kafanızda soru işaretleri olabilir. Özellikle büyük maçlarda. Ama eğer Oliveira'yı yedekte tutuyorsanız Ndombele'ye döndükten sonra bu öyle olacak. Oliveira yedekte bekleyecekse bu sizin için çok çok aşırı bir lükse kaçıyor Galatasaray seviyesi için. Çünkü Sergio Oliveira Galatasaray'ın ilk 11 oyuncusu.
Yani onu yedeklediğiniz zaman orta sahadaki kalite farkını siz düşünün artık. Ve oyuna girdikten sonra da ilk 11 başladığında da her türlü yani ne olursa olsun ben Galatasaray'ın Sergio Oliveira'dan bu sene verim alacağını düşünüyorum. Zaten bu oyuncuyu elden çıkaracaksanız da oynatmanız gerekir. Onu vitrine çıkartmanız, ona piyasa yaptırmanız gerekir. Ben Galatasaray'ın bu sene bunu yapacağını düşünüyorum. Sezon sonunda yollar ayrılabilir Oliveira ile ama bu sene kesinlikle forma şansı bulacak. Zaten ister istemez bulacak. Öyle yedeğe çekilecek de değil zaten. Her şey medyada konuşulan gibi olmuyor. Okan Buruk da oyuncuya güveniyor. Bunu da görüyoruz zaten. Bu seneki performansını hep birlikte göreceğiz. Bakalım bu kadar eleştiriyi hak etmiş mi? Yoksa gerçekten günah keçisi mi ilan edilmiş? Sezon sonunda bunlar belli olacak. Büyük maçlarda bunlar belli olacak. Ben Oliveira'yı seven birisiyim. Oliveira'nın bir değer olduğunu düşünen birisiyim. Oliveira'ya da güvenen birisiyim. Neler olacağını sezon sonunda hep birlikte göreceğiz. Videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın. Demspor'la kalın.